Evet dostlar, Mecnun'un Diyarı'na hoş geldiniz. Kagurabachi inceleme bölümlerimiz tam gaz devam ediyor. Her hafta yeni bir bölüm yüklemeye çalışıyorum ve yavaş yavaş arkın sonuna yaklaştık. Arkın sonuna geldiğimizde tüm arkı inceleyeceğimiz bir bölüm olacağını söylemiştim. Belki canlı yayında olabilir. Hala tam belli değil. Takipte kalmaya devam edin. Hadi gelin bölümlere başlayalım. Chihiro kopmuş bir bacağı anımsayarak hastanede uyanıyor. Biliyorsunuz Sojo ile bir çarpışmaları, sürtüşmeleri olmuştu ve Chihiro full şarjlı bir mei saldırısı yemiş ve ardından savaşmaya devam etmeye çalışmıştı. Bu bölüm kendisine her tarafı sarılı hastanede uyanıyoruz. Haşatı çıkmış. Ne kadar kötü olduğunu birazdan zaten söyleyeceğim. Chihiro'nun iki abisi Azami ve Shiba onun uyandığını fark edince odaya dalıveriyor. <laughs> Onları görüyoruz. Azami onu gözden uzak bir hastaneye yatırdıklarını, çünkü devlette bile Rokuhira'yı sevmeyen tipler olduğunu, hastane kaydı falan böyle göz önünde olursa hedef olabileceğini söylüyor. Bakın yine Rokuhira ile alakalı açılan o pencerelerden bir tanesi. Bir dakika, Rokuhira'yı sevmeyenler de var. Yani hem iyi tarafta olup hem devlette olup hem Rokuhira'yı sevmeyenler de var falan. Bu kısma da yine ilerideki bir bilgiyi verdikten sonra tekrardan geleceğim. Bu sırada maalesef Çar'dan haber yok ama bilgi toplama ustası Shiba eli boş dönmemiş. Sojo'nun elinde Datenseki var diyor. Şimdi ne bu Datenseki? Japonca anlamı gökten düşen taş demek ama buradaki gök aynı zamanda cennet olabileceği gibi düşmek de ahlaken düşmek ya da yozlaşmak olabiliyor. Yani böyle bir metaforik anlamlar taşıyan da bir taş olabilir veya direkt foreshadowing de olabilir. Bunu göreceğiz. İsmini bir kenara bırakıp gerçekten ne olduğunu konuşacak olursak büyülü kılıçların ham maddesi ve savaş esnasında keşfedildiği söyleniyor. Bu açıkçası bende bir şüphe uyandırdı. Yoksa tüm bu savaşın amacı bir takım yeraltı zenginliklerini ele geçirmek mi? Taşın özelliği ne dersek ruh gücünü katlıyor. Yani bu daha önceki bölümlerde sihirli kılıçların alameti farikası olarak gösterilen şey bu taştan geliyor. Ama ruh gücünüzü bir kılıca değil, Datenseki'nin kendisine direkt olarak aktardığınızda size geri dönüşü çok da iyi olmuyor. İşte Rokuhira'nın başardığı şey bu. Kılıçlar bu Datenseki'yi stabil hale getiriyor, istikrarlı yapıyor, kullanılabilir bir hale geliyor. Genichi Sojo da buna takık işte. Çar'ın o yenilenme hücrelerinin yenilenme gücünü Datenseki'nin bu stabil olmayan durumuna bir çare olarak görüyor. Ve deneylerinin sonucunda kendi de bir silah yaratmayı ve Rokuhira'yı geçmeyi planlıyor. Tam burada bölümün başında bahsettiğim devletin içinde de, yani tabiri caizse iyi tarafta da Rokuhira'yı sevmeyenler var kısmına geri dönmek istiyorum. Hızlıca böyle bir düşündüğüm zaman aklıma iki tane sebep geliyor. Bir tanesi çekememezlik olabilir. Sonuçta kimsenin başaramadığı ve hala sırrı çözülmeyen bir şey yaptı. Ya da yaptığı silahlar çok güçlü olduğu için bir takım insanlar karşı çıkmış olabilir. Sonuçta bugün iyilerin ellerinde kullanılsa da yarın kötülerin ellerine geçtiğinde bu silahlar kötü olacaklar.
Misal şu anda Hisaku tüm kılıçlara sahip ve bu yüzden ulus çok kötü bir halde yani. Ellerinde büyülü kılıç yok. Neyse, buraya da daha sonra tekrardan geleceğiz. Chihiro kendini anlatılanlardan çok etkileniyor. Neden derseniz Çar'ın bir deney faresi olarak kullanılması ne demek düşünebiliyor musunuz? Chihiro tüm bunlardan kendini sorumlu tutuyor. Tabi Azami'nin de Chihiro'ya söyleyecekleri var. Tüm bu yaşananlardan sonra Kamunabi Sojo işini erteleyemeyeceklerinin farkına varmış. Onu yenmesi için elit büyücülerden bir ekip kurmuş. Bu büyücülerin hepsi Azami'nin adamları ve geçen bölümde yansıtıldığı gibi büyülü kılıçları şu anda Chihiro'dan daha iyi bilen hiç kimse yok. Azami'nin teklifi şu: seni diyor bu savaşacak ekiple tanıştırmak istiyorum. Onlara taktik ver. Şimdi tabii 2 dakika önce aman işte kimliğini kimse duymasın, aman hastaneye yatırmayalım, aman şöyle yapalım diyen Azami'nin bir anda Rokuhira'nın oğlu olarak seni birileriyle tanıştıracağım demesi birazcık garip. Ama bence bunu yapmasını tutarlı kılan birkaç tane sebep var. Birincisi kendi adamlarına güven konusunda kefil olduğunu söylüyor. İkincisi en başından beri bildiğimiz gibi Azami Chihiro'nun savaşmamasını isteyen tarafta. Sen bize sadece bilgileri ver. Bak burada elit grup senin için savaşacak. Sen kendini riske atma. Sen bize Rokuhira'nın emanetisin yapıyor bence Azami burada yani. Ve haklılık payı da var. Sojo ile ufacık bir sürtüştüler. Çocuğun haşatı çıktı. Üçüncü ve benim en sevdiğim sebepse bence Azami'nin kişiliği böyle. Ne demek istiyorsun derseniz daha önceki bölümlerde de ufak ufak bahsetmiştim aslında. Azami Kamunabi'ye yani devlete gönülden bağlı olsa da oradaki bazı şeylerin de yanlış ve yetersiz olduğunun farkında ve böyle durumlarda inisiyatif almayı bilen birisi. Burada da kendi öğrencileri, o sevdiği elit büyücü çocukları bir büyülü kılıcın karşısına bilgisizce atmak istemiyor ve onların kazanma şansını artırmak istiyor. Bu yüzden de inisiyatif alıp bazı şeylerden taviz veriyor. Ben Azami'yi bu konuda çok seviyorum ya. Tam böyle takip edilecek lider ruhlu bir adam bence. Şu anda bulunduğu konuma sadece gücü sebebiyle çıkmadığı çok belli. Chihiro anlaşmayı kabul ediyor ve bizim Azami'nin ekip odaya giriyor. Neşeli bir grup. Tabi daha sonra isminin Kazane olduğunu öğreneceğimiz şu velet hariç. <laughs> O biraz ergen. Chihiro hiç beklemiyor. Hemen kartlarını oynuyor. Size bilgi veririm ama beni de operasyona dahil edeceksiniz diyor. Ergen Kazane hemen yükseliyor. Ne bu lan? Chihiro'nun oğlusun diye her istediğini yapacağız mı? Onun kafasına vuruyorlar. Sus büyüklerin konuşurken <laughs> sessiz ol bakayım falan diyorlar. Ama ekip Chihiro'yu ikna etmeye çalışıyor. Bak yıldırımı yedin, meyi yedin, sağlam bir mey yedin. 5 gündür yatalaksın ve doktor bir ay kolunu kullanamayacağını söylüyor. Bizim söyle bir ay bekleme falan gibi bir lüksümüz yok. Ama diyorlar belli ki sen de inatçı ve söz dinlemeyen bir tipsin. Seni böyle ikna edemeyeceğimizi fark ettik. Gel şöyle yapalım. Sen kızı kurtar, çarı kurtar, biz de Sojo ile ilgilenelim. Çünkü bizim planımızın bir parçası değil kızı kurtarmak diyor. Bu Kamunabi biraz böyle. Daha önce de defalarca geçti zaten. Ulusu direkt ilgilendirmeyen şeylerle ilgilenmiyorlar.
Ha bunun mantıklı sebepleri de olabilir bu arada. Mesela yeterince kolluk kuvvetleri olmayabilir. Ne bileyim bir büyücünün yetişmesi zor olabilir. Büyücü bulmak zor olabilir falan. Hani kısacası sınırlı kaynak sebebiyle böyle bir tutum sergiliyor olabilirler. Veya bir takım yozlaşmışlıklar sebebiyle görmezden gelinen durumlar olabilir. Bunu ilerleyen zamanlarda daha çok anlayacağımızı, göreceğimizi düşünüyorum. Neyse, Chihiro'nun aklına başta yatmasa da daha önce yaptığı hatayı tekrarlamamaya karar veriyor. Yani Kuregumo'yu değil, Char'ı önceleyecek. Şimdi burada biraz duralım. Çünkü bölümün başına da girecektim. Bölmeyeyim diye girmedim. Burada girmek istiyorum. Nasıl oluyor da Chihiro için Char kılıçlardan daha önemli oluyor? Yani her halükarda onun kılıçları öncelemesi gerekmez mi? Babasının mirasını koruması, onu elde etmesi, kötülerin elinden kurtarması gerekmez mi diye düşünebilirsiniz. Ama Rokuhira'nın söylediği şeyi unutmayın. Kılıçlar sadece kötüyü def etmek ve zayıfı korumak için varlar. Yani Chihiro bir kızı bırakıp kılıcın peşine giderse asıl babasının mirasını lekelemiş oluyor. Burada biraz da şöyle düşünün. Aslında Chihiro'nun omuzundaki yük çok ağır oğlum. Korumak zorunda, kollamak zorunda, işte kılıçları geri almak zorunda, bir kahraman olmak zorunda. Babasının ona verdiği hedef bu. Ha belki Rokuhira'nın aslında ona verdiği hedef bu değil. Ama babasıyla yolculuğu henüz tamamlanmadan yarıda kesildiği için ve travmatik bir şekilde yarıda kesildiği için Chihiro belki içinde bunu olması gerekenden daha şiddetli bir şekilde tutuyor olabilir. Biz devam edelim. Bilgi alışverişi Chihiro ve ekip arasında gerçekleşiyor ama bize göstermiyorlar. Birkaç gün sonra da Sojo'nun yeri bulunduğunda operasyon başlıyor. Sojo'nun yeni mekanı gösteriyorlar. İşte korumalar, büyücüler, böyle gölgede saklananlar. Sojo nerede? <laughs> Sojo hamama gitmiş. Abi Sojo'nun aklı tamamen Chihiro'da. Kafayı takmış yani, oğlu mu varmış Rokuhira'nın ya, nasıl bilmem falan filan diyor. Ve asıl komik tarafı adam Rokuhira'yı en iyi kendisinin anladığından o kadar emin ki oğlu olamaz ya. Oğlu olsa zaten benim gibi <laughs> düşünürdü diyor. Neyse hamama 3 adam giriyor. Sojo'dan bir silah mı mal mı bir şey almışlar ama kullanan büyücüleri havaya uçmuş. Demek ki Sojo bu Datenseki üzerinde yaptığı deneyleri böyle diğer mafyalara, ne bileyim haydutlara falan filan mal satarak, o Datenseki'yi satarak herhalde deniyor. Bunlar da güya Sojo'dan intikam almaya gelmişler. Yani sen bize nasıl hatalı mal satarsın bilmem ne falan. Ama sonuç böyle. <laughs> Ya bak şimdi burada size ileriden bir bilgi vereceğim, tamam mı? Bu sahnenin haybeye gitmesini istemiyorum. Bu arkın sonuna doğru biz öğreneceğiz ki böyle büyülü kılıcı mesela yolda buldun, hop direkt kullanamıyorsun. Kılıçla bir anlaşma yapman gerekiyor. Rokuhira kılıçları yaparken bir şeyleri düşünmüş ve bazı güvenlik önlemleri almış aslında. Bunlardan bir tanesi de bu kılıçla yapılan anlaşma. Çünkü sadece bir kişi anlaşma yapabiliyor. Biri anlaşma yaptıysa başka biri o kişi hala hayattayken kılıcı kullanamıyor. Ya da başka bir şey oluyor, bilmiyorum. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama bizim bu sahnemizi ilgilendiren kısımsa şu. Bir kılıçla anlaşma yaptığında kendi öz büyünü, yani o kılıçla anlaşma yapmadan önceki büyünü kaybediyorsun.
<laughs> Şimdi burada elinde bulut oyanı tutmayan ve çırılçıplak olan Sojo'ya sormak istiyorum ya, bu adamları bu hale nasıl getirdin ya? Hamam tasıyla mı öldürdün? Ne yaptın ya? Bu adamı çok seviyorum ya. Tam psikopat ve bize gücü, yani güçlü olduğu, öyle tek büyülü kılıçtan ibaret olmadığı her defasında gösteriliyor. Ya bir de kılıcı artık hamamın emanetine vermek nedir ya? Bu artık rahatlıkta, bir sarkastiklikte kaçıncı seviye abi? Neyse, Sojo dışarı çıktığında onu bekleyenler var. Dışarı çıkarken de böyle Sojo güzel ısınmaydı falan filan diyor. Yani buradan şunu anlıyoruz. Aslında dışarıda kendisini bekleyenler olduğundan haberdar. Burada tabii tam temellendirilmemiş, böyle animelerde çok yaygın olan varlık hissetme durumu var. Yani büyücülere özel bir şey mi, yoksa hani o dünyadaki herkesin ha şu adam güçlü falan diye hissettiği bir şey mi? Henüz bilmiyoruz. Aynı düşünce Sojo geçen sefer Kamunabi tarafından sarıldığında da olmuştu. Sojo böyle o kadar insan arasından Azami ve Shiba'ya doğru bakıp aa bak bu ikisi tehlikeli demişti. Yani onların gücünü hissettiği için mi söyledi, yoksa yani Azami ve Shiba çok meşhur büyücüler mi? Belki de ondan dolayı hani Sojo onları çoktan biliyor olabilir. Ama tam bir şey anlatılmıyor mangada şu an. Şimdi burada ekibin başındaki elemanın ismi Hagiwara. Sojo direkt onunla muhatap oluyor zaten. Ama burayı böyle ilk okuduğumda aklıma direkt şu gelmişti. Ya bu kadar sokak ortasında savaşmayalım dedikten sonra hamam çıkışı pusu mu gerçekten falan diye. Ama o sorunun cevabını zaten alacağız birazdan. Diğer kafamdaki şey ise şu. Yani tamam elit birlik okey falan ama Sojo'nun yani bu kadar güçlü olduğunu bilmelerine rağmen gerçekten bu kadar az büyücü göndermek mi? Hani neden? Mesela Azami neden burada değil? Neden mesela diğerleri neden burada değil? Kimse bilmiyor. Bunun olası sebeplerinden bir tanesi geçen bölüm size sıraladığım Azami'nin teorilerinden birinde yatıyor bence. Kamunabi anlam vermeye çalışıyor bazı şeylere şu anda. Öyle bir durumdalar. Hatırlarsınız Azami Sojo'nun kendisi gibi davranmayışının sebeplerinden bir tanesi şu olabilir demişti. Kamunabi'yi yemliyorlar mı acaba? Bakın dostlar, bunlar küçük ayrıntılar gibi gelebilir. Ama Kagurabachi'nin ne kadar tutarlı bir evren kurduğunu ve bazı şeylerin, hani kurumların, bireylerin aksiyonlarının arkasının ne kadar dolu olduğunu size anlatacağım. Buraya da bir böyle raptiye bırakıyorum, tamam mı? Buraya mutlaka geri döneceğiz. Belki bu bölümde, belki sonraki bölümlerde ama mutlaka bu ark içerisinde. Şimdi hamam çıkışı baskınını orada bırakalım ve operasyonun Chihiro kısmına geçelim. Mangada Sojo'nun tarafı ve Chihiro'nun tarafı paralel ilerliyor. Ama ben videonun akışını bozmamak için mangaya aykırı bir anlatı sunabilirim burada size. Ama sonuçta hepsi aynı yere bağlanacak. Sıkıntı yok. Gelin gelin biz Sojo'nun mekanına ve muhabbeti uçan bir Japon balığı görmeleriyle bölünen korumalara dönelim. Biliyorsunuz ki uçan Japon balığı görmek hiç hayra alamet bir şey değil. Hele de o Japon balığı siyahsa. Chihiro elemanı öttürüyor ve çarın yerini öğreniyor.
Ama öğrendiği tek şey bu değil. Birçok koruma var, birçok büyücü var. Yani savaş kaçınılmaz gibi duruyor. Ve Chihiro gerçekten savaşacak durumda değil esasında. Tabi Shiba da operasyonun bu kısmında Chihiro ile beraber ama yolları gene ayırıyorlar. Shiba mantıklı bir şey söylüyor. Çar'ı kurtarmak ilk önceliğimiz ama diyor buraya kadar gelmişken, bu kadar yaklaşmışken Hisako hakkında bilgi de edinmemiz lazım. Bu fırsatı kaçıramayız, yoksa yine başladığımız yere döneriz diyor. Elemanı konuştururken şöyle bir bilgi çıkıyor ortaya. Bölgenin biraz uzağında ilginç ve gereksiz bir şekilde çok fazla korunan küçük bir kulübe olduğunu söylüyor. Shiba diyor ki çok şüpheli, ben oraya bir bakayım. Shiba diyor ben gidip geleceğim, sen de Çar'ı bulmaya çalış ama sakın dövüşme, ben geri geleceğim diyor. Chihiro da Shiba'nın sözünü dinliyor aslında. Karanlığın içerisinde saklanıyor ve gözlem yapıyor. Nasıl içeri girebilirim, savaşmadan nasıl halledebilirim diye olayı analiz ediyor. Ama yakalanıyor. Shiba da bahsi geçen kulübede iki büyücüyle savaşa girmiş durumda. Yani işler hiç planladığı gibi gitmiyor daha ilk dakikadan. Alarmı duyan büyücüler hemen hurra Chihiro'nun olduğu yere akın ediyorlar. Chihiro bir kuro sallıyor ama sinek ısırığı gibi bir şey, yani hiçbir etkisi yok. Aşırı güçten düşmüş bir vaziyette. Duvara yapıştırıyorlar Chihiro'yu, böyle hemen daha ağzından kan geliyor ve hala büyüsünü kullanmamış elemanlar falan var, yani buradan çıkamayacağı belli. Chihiro hemen tabii aklını kullanıp şöyle bir kuroyla ışıkları söndürüyor, ortadan kayboluyor. Işıkları hemen geri yakıyorlar ve bağırıyorlar. Bulun onu, getirin, gebertin, kılıcı alın. Chihiro bir yere pısmış ama böyle etrafındaki kapılar açılıyor, kapanıyor falan, bulunması an meselesi. Orada babasıyla olan bir diyaloğa gidiyoruz. Rokuhira dışarıda böyle ufku izleyen Chihiro'nun yanına gidiyor. Ne oldu diyor, bir şey mi canı sıkkın? Chihiro şunu diyor. Seninle beraber oldukça, okudukça, öğrendikçe şunu anlıyorum ki asla sen gibi olamayacağım. Rokuhira da kral adam şöyle diyor. Benim gibi olmaya çalışma. Yani benim sana söylediklerimi ciddiye alman beni mutlu ediyor ama bu kadar da ciddi olma diyor. <laughs> Chihiro başta anlamıyor. Ya ne diyorsun ya, ben depresyona girdim, sen ben dalga mı geçiyorsun? Babası diyor ki hayır. Benim adımlarımı izlemeye devam edersen Rokuhira Chihiro olarak doğmanın bir anlamı olmaz diyor. Şöyle yapıyor bak, bu kadarlık bir yere tıkışıp kalma, at gözlüğüyle bakma diyor. Ya çok basit gelebilir ama bence çok güzel bir öğüt. Çok sevdiğim Siddhartha romanında Siddhartha ana karakterimizle Buda arasında geçen bir diyalog var. Siddhartha orada Buda'ya diyor ki ben senin Buda olduğuna inandım. Sen Buda'sın ama ben seni takip ederek ancak Buda'nın talebesi olabilirim. Ben Buda olmak istiyorum. Buda olmak istiyorsan yolu kendin yürümelisin. Rokuhira böyle troll bir adam olduğu için bu şu işi falan böyle biraz abartıyor. Chihiro da böyle hem duygulanıyor hem babasının şakalarından gülüyor. Orada beklenmedik bir şey oluyor. Ama tam burada durdurup Sojo'nun savaşına geri dönelim. Dışarıdan böyle size zulmediyormuş gibi gözükebilirim ama hayır, durdurduğum bu yer çok önemli. Hala hamamın çıkışındayız ama Sojo hemen ejderhasını çekmiş. Buna bayılıyorum ya. Bu enten her çekildiğinde böyle Japon balıkları çıkıyor. Kuregumo çekildiğinde de böyle bir böyle buluttan, elektrikten, sudan falan böyle bir ejderha çıkıyor ya.
Çok güzel yani, işte bunu da yine diğer kılıçlarda da mutlaka göreceğiz. Aşırı güzel bir konsept bence. Şu tokası ve acayip olan ablamız böyle ellerini birleştiriyor. Gansui diyor. Sojo altında bir takım titreşimler olduğunun farkında ama tepki vermek için çok geç. Şehre ve insanlara zarar gelmesin diye savaşı gökyüzüne taşıyorlar. Burada bu ablaya bir helal olsun demek istiyorum ve Kamunabi elit derken öyle hani boşa demiyormuş. Bunu da görmüş oluyoruz. Bu nasıl bir büyüdür ya? Yani şu kişinin kötü olduğunu düşünsene abi. Hemen diyorlar ki 2 kilometre ötede okyanus var. Oraya götür kayaları. Çünkü kızın başına bir şey gelirse bu kayaları daha tutacak kimse yok. Bizim ergen Kazane karakterini de bu kızın yanına nöbetçi dikmişler ki hani bu kıza bir şey olmasın. Şu anda onu koruyorlar. Ama kız harbiden helal olsun, bir yandan kayaları uçururken bir yandan da Sojo'nun saldırılarına böyle önüne taş falan çıkartıyor. Süper bir büyücü ya. Sonra bizim elit büyücüler Allah ne verdiyse saldırıyorlar. İşte biri bıçak atıyor, öbürü yumruk atıyor falan. Sojo da böyle birkaç tane elit büyücüyü aynı anda idare edebiliyor. Yani iki taraf da henüz birbirine üstün gelmiş değil. Savaş devam ederken bir yandan da Chihiro'nun bizim elit takıma Kureguma ile alakalı verdiği bilgileri getiriyor mangaka. Yani bir savaş, bir orası, bir burası. Böyle ikisinin paralel gittiğini görüyoruz. Chihiro bunları anlatmaya başlıyor. Bulut oyan şöyledir, böyledir. Bizim Kanzai'yi hemen gev gev diyor. Bunları kitaptan da öğrenirdik. Sen ne anlatıyorsun ki falan diyor. Bunun kafasına gene hemen bir tane vuruyorlar. Chihiro şunu diyor. Bulut oyanın özelliği yıkım gücü. Mei ile vurulursanız hayatta kalma şansınız sıfır. Ama diyor size vereceğim taktik şu. Mei ile vurulun. <laughs> Tabii hemen şok oluyorlar ama Chihiro burada durmuyor. Bir kere diyor bir vurulun diyor. Ondan sonra da tam güç diyor Mei'yi atmasına izin verin diyor. Bizim elit çocuklar tabii kafayı yiyor. Sen kimin tarafındasın falan. Şimdi Sojo bir kol kullanıp önce bunları böyle bir suyla şöyle bir hortumla bir fışlıyor. Sonra hemen ardından Mei'yi kullanıp o suyun iletkenliğini avantajına çevirip ıskalamayacak bir Mei'yi atıyor. Bizim elitler de plana sadık kalıp bu Mei'yi yiyorlar. Ve Sojo işte şimdi işiniz bitti deyip Mei'yi şarjlamaya başlayınca asıl plan devreye giriyor. Bizim takım lideri eleman büyüsünü yere yapıyor. Ve yine elitliğini konuşturup o koca kaya kütlesini o kadar hızlı bir şekilde aşağı ittiriyor ki yerdeki su ve Sojo havada bir bütün halinde kalıyorlar ve Sojo'nun bıraktığı Mei'yi tüm suya dağışıp hiçbir etki gösteremiyor. Bakın plan okey tamam ama şu çocuğun hakkını verin. Bu elitler hakikaten boru değil. Şöyle bir şeyi büyüyle ittiriyorsunuz. Bakın o darumalar, o kil bebek büyücüleri falan filan öyle bayağı aşağıda kaldı yani. Neyse Sojo artık 10 saniye boyunca büyü kullanamayacak ve işte aradıkları fırsat. Ve bu fırsatı iyi değerlendiriyorlar. Biri tutuyor, biri bağlıyor, öbürü işte şu bu derken Sojo'dan kılıcı alıyorlar ve Sojo'yu kayalardan aşağı fırlatıyorlar. Chihiro'nun planı işe yaradı. Operasyon başarılı derken herkese büyülü kılıçları hafife almamaları gerektiğine dair Müthiş bir ders. Bir tarafta kılıcını kaybetmiş ve bilmem ta nereden aşağı düşen Sojo, diğer tarafta canı burnunda ağzından kan gelerek saklanan Chihiro. Ama işin içinde büyülü kılıç var. Önce Rokuhira'nın Chihiro'ya söylediği bir şeyi bize gösteriyor mangaka. Rokuhira şunu diyor: ana madde Datenseki tam olarak da çözemediğim bir element. Bu yüzden de büyülü kılıçların sınırı onları kullanan büyücüye bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Ve biz kılıcı yaparken öngörülmeyen sonuçlar doğurabilir. Bu bana çok mantıklı ve güzel geldi aslında. Çünkü büyülü kılıçların çalışma mantığına, Datenseki'nin çalışma mantığına baktığında şöyle: sen oraya kendi büyünü gönderiyorsun ve orada bir tepkime yaşanıyor ve sana bir geri dönüş oluyor, değil mi? Mantık bu. Eğer herkesin büyüsünün miktarı farklıysa ve biz bir yerde, hani mangada veya animenin bir yerinde büyülerin de böyle unique, böyle kendine öz bir hali, bir kimyası, bir mantığı olduğunu öğrenecek olursak bu güç sistemi çok tutarlı ve çok güzel bir hale geliyor. Kim ne gönderirse sonuç ona göre değişecek. Birinin büyülü kılıçla yaptığını diğer kişi yapamayabilir falan gibi şeyler var. Ve Rokuhira bunu büyülü kılıçların gerçek diyarı olarak adlandırmış. Chihiro bu durumu da elit büyücülere açıklamış aslında. Bakın, hesap etmediğimiz bir şey olabilir. Ve elit büyücülerin burada aklından geçen şeyi size bölümler öncesinden söylemiştim. Çok mantıklı diyor oradaki bir elit eleman. Ya bize bahsettiğim bu güçler çok güzel ama savaşı bitirmeye yetecek kudrette gözükmüyorlar diyor. Demek ki bu Seitei Savaşı o kılıçların gerçek diyarıyla falan çözüldü. Ya bu savaşa olan merakım her geçen saniye artıyor. Çıldıracağım ya. Neyse neyse, savaşı bir kenara bırakın da şu kılıçların gerçek diyarına adım atan Sojo'yla Chihiro'ya bir bakalım bakalım. Kılıç Sojo'nun elinde değil. Ama yine de neyi kullanıyor ve bum! Belki yüzlerce metre uzaktayken iki elitin içinden tek seferde geçiyor. Kayayı falan parçalayıp atıyor. Ve şu gözlerine falan bakın ya. O Mortal Kombat'tan Raiden gibi böyle gözlerinden elektrik çıkmaya falan başlamış artık. İşte kılıcın gerçek diyarına girmiş adam. Bu saatten sonra yapabileceklerini kimse kestiremez. Ama nasıl oldu da böyle yerden yukarı doğru böyle şimşek gibi fırladı derseniz, Chihiro'nun kendisine yaptığı şeyden bir takım çıkarımlarda bulunmuş Sojo. Bulut Oyan'ın güçlerine bir bakalım. Buz, su, elektrik. Üçü de birbiriyle bağlantılı. Yani su atıyorsun, su iletken elektriği yardırıyorsun. İşte suyu buza çeviriyorsun. Suyu buharlaştırıp elektrikle işte duman yapıyorsun falan. Aslında Rokuhiro'nun inşa ettiği kılıç bu. Çok iyi fizik bilen bir adamın birçok şey yapabileceği çok esnek bir kılıç yapmış. Ve bence burada Sojo kılıca ve kendisine yüklediği bazı elektrikleri kullanarak bir mıknatıs etkisi yaratıyor. Bulut Oyan harika bir kılıç ya. Savaşta düşünsene bunu böyle işte suyla, buzla bilmem havayı yoğunlaştırıyor bulutlar. Sonra oradan böyle şimşekler iniyor. Efsane. Bizim tabi lider bağırıyor. Hemen B planına geçin. Kazanaya saldır. Yok abi yok. Sojo 2 saniye içerisinde herkesi hacamat ediyor.
Hadi bir de Enten'in diyarına geçelim. Her tarafta, her tarafta siyah Japon balıkları görüyoruz. Ve Chihiro şöyle söylüyor. Kuro, shred. Burada shred parçalanmak, bölünmek, hani lime lime olmak, öyle küçük parçalara ayrılmak. Böyle Kuro'nun entenden dışarı sızdığını falan görüyoruz. Chihiro'yu ilk bulan adam onun üzerine atılıyor ama buna pişman olmaya dahi vakti olmadan ikiye bölünüyor. Şimdi Kuro'yu anlatırken şunu demiştik. Ortaya çıkan Japon balığının büyüklüğü kesiğin de büyüklüğünü belirliyor. Chihiro burada buna bir açıklama getiriyor. Mini Kuro diyor. Güçlü olmayan ama daha hızlı ve kompakt bir saldırı yapar diyor. Ama kimse sadece bir tane mini Kuro yapabilirsin demedi ki. Rokuhira'nın bahsettiği bir yere sıkışıp kalma, açıl. Adamı 20 tane mini Kuro'nun kılıca birleşmesiyle kesmiş. Şimdi mini Kuro çıkarmak büyü olarak Chihiro'yu zorlayan bir şey değil. 20 mini Kuro'nun birleştiği bir kılıçla adam kesmek de sıcak bıçakla tereyağı kesmeye benzer diyor Chihiro. Müthiş ya. Hem güç müthiş hem de bize çıkardığı şu manzaraya bakın. Tabii artık hızını almış Chihiro Nishiki'yi de açıyor. Hop, o kelle oraya, bu kafa buraya. Bakıyorsun 2 saniye önce bacı olanlar 2 saniye sonra haşat olmuş. Bağıran da ölüyor, bağırmayan da ölüyor. Chihiro o kadar hızlı öldürüyor ki milletin gücünü falan göremiyoruz ya. Özellikle şu ikiz kardeşlerin bu iblis örtü muhabbetini bayağı merak etmiştim aslında. Ama bizim oğlanın çara giden yolda kaybedecek bir saniyesi bile yok. <laughs> Ya bir de burada bu sandviç getirmesi o kadar güzel ki ya. Ve Char'ın orada böyle ağlayarak niye bu kadar geciktin Chihiro demesi falan hep böyle dokundu yani bana. Evet, Chihiro Char'ı omzuna almış muzaffer bir şekilde ayrılırken böyle bir şey hissettiğini görüyoruz. Yani ben en azından öyle algıladım. Ve Shiba'ya diyor ki Char'ı al. Çünkü o çıkmaya yeltenirken giren birisi var. İki tarafta durgun, dingin. Ve Sojo sessizliği bozuyor, şöyle diyor. Evet, konuşmamız gereken çok şey var. Fakat şu an ihtiyacımız olan şeyler kelimeler değilmiş gibi geliyor. Bölüm sona ermeden önce mangaka bize şu metni vermiş. İki tarafta yaralı ve girdiği dövüşlerden dolayı yorgun. İki tarafta büyülü kılıçları daha iyi anlamış durumda. Ve iki tarafta nihai saldırılarının zaman sınırını sezgisel olarak algılamıştır. 12 saniye sonra dövüş bir anda başlayacak ve bitecek. <laughs> Ya son sayfada bir de Mei ve Nishiki'yi böyle görüyoruz yan yana ve bölüm burada bitiyor dostlar. Şimdi bana belki bölümü burada kesme diyeceksiniz. Ben bu bölümü güncel okudum, güncel. Bir hafta bekledim bu savaşın başlaması ve bitmesi için. Biz de bir hafta sonra buradan devam edeceğiz ve bir sonraki bölümümüz bu arkın son bölümü olacak dostlar.
Ama yani şu an inanın kendimi <laughs> konuşmak için hani zor durduracağım ya. Müthiş ya. Savaşlardaki beklenmedik anlar, taktik üretme, o taktiklerin bir yerde yanlış çıkması, eksik olması, şaşırtma falan filan. Kendini güzel bir yerde geliştirme, o kafa yorma, rahatlama falan müthişti ya. Harikaydı değil mi? Uf, ben biraz fazla coşuyorum. Evet dostlar, Mecnun'un diyarında Kagurabachi konuştuk ve konuşmaya devam edeceğiz. Bölümü beğenmeyi unutmayın. Yorumlarla bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.